Şimdi müsilajı oluşturan diatomlar ve dinoflagellat türleri e, deniz suyunda dokuz ila yirmi dört santigrat derece arasında e, gelişimlerini göstermektedir. Ancak ideal gelişim sıcaklıkları on dört ila on altı santigrat derecede olduğu arkadaşlarımızla yaptığımız görüşmeler sonucu yaptığımız yine tartışmalarda e, bunları konuştuk. on dört ila on altı santigrat derecede Kasım ve Aralık ayında sabit kaldı. Bu e, sabit kalışıyla birlikte e, ideal gelişim sıcaklığında durması e, diatom türlerinin ve dinoflagellat türlerinin hızlı miktarda çoğalmasına sebep oldu. E, bu türler e, ocağın on beşinden sonra, e, iki bin yirmi bir yılının ocağın on beşinden sonra yaşanan Marmara'da kar olayından sonra hızlı bir sıcaklık düşmesiyle birlikte ani girdikleri şokla ölümden önce bu müsilaj dediğimiz şeker bazlı sıvıyı ortama salgıladılar. Polisakkarit yani diğer ismiyle. Ee, daha sonra kış mevsimiyle birlikte hızlı sıcaklık düşüşüyle e, ortamda bulunan deniz anaları da e, ter, termal şok etkisiyle onlar da yok oldu ki göreceksiniz e, Marmara Denizi'nde deniz anası türü de kalmadı. Bunlar da buna karıştı. Ve kış mevsiminde biz Marmara'da yaptığımız çalışmalarda gözlemlemeye başladık. Ve arkasından tekrar e, baharla birlikte on dört on altı santigrat derecede gene su sıcaklığı uzun süre sabit durunca e, tekrar yoğun bir üretim oldu suda ve tekrar o gördüğümüz suyun üzerindeki e, köpük, e, istenmeyen görüntü ortaya çıktı ve Marmara'da e, çok Marmara'yı aşırı derece Marmara kıyılarını etkiledi, turizmi etkiledi. Şimdi bizim tahminlerimize göre zaten söylemiştik. E, su sıcaklığı yirmi dört santigrat dereceleri bulduğunda yüzey suları müsilaj üretiminin duracağı, yani planktonların gelişiminin duracağı, bundan dolayı da giderek azalacağını söylemiştik. Nitekim de şu anda bölgemizde Çanakkale'de bu gerçekleşiyor. Suda bir çözülme var. Bakteriler müsilajı parçalıyor ve sular çok bulanmış durumda şu anda. E, görüş mesafesi iki metrenin altına indi yüzey sularında. E, bu da yani bu görüntü müsilajın suda çözündüğünü, parçalandığını bakteriler tarafından gösteriyor. Ve yine bir kısmı müsilajda dibe çöktü bazı bölgelerde, yarı katmanlarda ya da dibe çökerek orada dip canlıları tarafından yavaş yavaş tüketilerek ortadan kalkacak. Yani Ağustos ayında benim tahminim, bu bana ait bir tahmin, müsilajın Ağustos ayı itibarıyla denizimizde gözlenmeyeceğini gösteriyor. Ee, önümüzdeki dönemde yine belirtilen sıcaklıklarda uzun süre su beklerse, su ani soğumazsa ya da E, bahar mevsiminde ani yükselmeyip o sıcaklıklarda durursa tekrar müsilaj görülme ihtimali tabii ki var. Ama artık iklim değişikliği e, yaşıyoruz yani şu günümüzde ve bu iklim değişikliği de müsilajın sürekli olacağını e, göstermese de yine de bununla daha sık karşılaşacağımızı tahmin ediyoruz. Bundan kurtulmanın tek e, çözümü e, kıyıdan bu besini ortamdan kesmemiz. Yani denizdeki indirilen deşarjların artık bir şekilde kontrol altına alınması gerekiyor. Yaptığımız yaptığımız çalışma şeyde dalışlarda bir ay önceki yaptığımız çalışmada Franco üzerine daldık ve Franco üzerinde ilk yedi metreden sonra yirmi beş metreye kadar çok yoğun kalın bir müsilaj vardı. Majestic batığına daldık ayın on dokuzunda, Haziran'ın on dokuzunda. Onda da ilk yedi metreden sonra E, dibe yaklaşık beş metre kalaya kadar e, bir müsilaj katmanı vardı. Çektik ama mesela e, Anafartalar Limanı'na geçtiğimizde, Landi batığına girdiğimizde aynı gün hiç müsilaj olmadığını otuz metre indik, gördük ve orada suyun bulandığını gördük. Bu da yine e, bakteriler tarafından müsilajın parçalandığının bir işaretiydi. Ya, yani yaklaşık on gün önce e, artık müsilajın e, hızlı bir şekilde parçalanmaya başladığını gördük. E, iki gün önce de denize attığımız ağlarda yine Boğaz'da çalıştık. İlk kez Boğaz'da ağ attık. Ağlarımıza hiç müsilaj gelmediğini, üzerinde sadece çamurum, çamur gibi maddelerin yapıştığını gördük. Bu da zaten parçalanmış müsilaj olduğunu düşünüyoruz. E, artık yavaş yavaş parçalanıyor. Bu ayın sonu gibi itibariyle sulardaki, deniz suyundaki e, berraklık da artacağını düşünüyorum.